İzmir'in değerli milletvekili sevgili Mustafa Balbay'la birlikte Göztepe Spor Kulübü'nü ziyaret ettik. Bize ev sahipliği yaptılar. Zaten hep birlikte hepimiz e, ev sahibiyiz burada. Ona, onu da belirtmek isterim. Şimdi aramızda sevgili Rıza Türmen de katıldı, milletvekilimiz. Hep birlikte ev sahibi olarak gençlerimize, çocuklarımıza, İzmirlimize bizim bir ruhu, İzmirlilik ruhunu, sporun birleştiriciliğini, sporun şehrin gelişmesindeki katkılarını sunmak için fırsat tanıdılar. Biz bundan böyle İzmir'in ilerlemesi için, İzmir'in her alanda kendisinden söz ettirmesi için sporun önemini biliyoruz. Ve belediyelere verilen bir görev de var. Hem gençlerin, çocuklarının, çocukların gelişmesine katkıda bulunmak ve bunun için spor kuruluşlarına destekte bulunmak görevleri var. Biz bu görevi bir hakkın gereği gibi yerine getireceğiz. Bunun fazlasını da yapacağız bundan sonra. Çünkü gençlerine spor yaptırtan bir belediye onları her türlü kötülükten korur ve onların özgür biçimde, özgür fikirli gençler olarak gelişmesini sağlar. Bu nedenle bu spor tesislerinin yapılmasında da belediye olarak katkı koymaya hazır olduğumuzu söyleriz. Bundan sonraki çalışmalarda da hem altyapı çalışmalarının gerçekleşmesi açısından bizim gençlere karşı borcumuz diyerek de bu konuya el atmak zorundayız ve el atacağız. Bunun sözünü de veriyoruz. Amatör gruplarla, mahalle gruplarıyla da sizlerin bir bağını gerçekleştirmek için de çalışacağız. İzmir'de bir mahalle kültürü yaratılmışsa geçmişten gelen amatör spor kulüplerinin bunda büyük payı var. Mahalle ziyaretlerimizde biz bunu gördük. Metin Oktayların, Süvarilerin, Artunerlerin, Güzelırmakların yetiştiği milli takımlarda oynadığı, dünyada Türkiye'yi temsil eden takımların çıkmasında İzmir'in amatör kulüplerinin, mahalle takımlarının o kadar büyük rolü olmuş ki bu rolü yeniden ortaya çıkarmak bizim görevimiz ve bunları sizin desteğinizle yapacağız. Biz size destek vereceğiz, siz bize destek vereceksiniz. Biz birlikte kazanacağız. Ve ben e, birlikte kazanmanın yolu şimdiden başlasın diyorum. Gezi'nin bize öğrettiği gibi bunlar daha başlangıç, bu daha başlangıç. Bunun üstüne biz neler neler inşa edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Evet, evet, ben de e, gerçekten özellikle müzeyi gezerken çok duygulandım. Benim üniversite yıllarım burada geçti. E, Göztepe Stadı'nda atletizm yaptım. E, Göztepe Stadı'ndan Narlıdere sahillerine kadar koşup dönüşümüz ve bütün o üniversite yıllarım gözümün önüne geldi. Göztepe ruhunun e, zaten seksenli yıllar öncesinden ta bin dokuz yüz yirmilerden başlayan o ruhun ben seksenli yıllarına tanık olmuştum. Şimdi iki bin onlu yıllarda yeni bir aşı yaptım diye düşünüyorum kendime. Gerçekten buraya e, gelip etkilenmemek mümkün değil. Göztepe tarihinden etkilenmemek mümkün değil. Ben de sevgili Sema Başkan'ın söylediği gibi e, sporun e, toplumsal yaşamın çok önemli bir unsur olduğunu düşünüyorum. E, bence spor yapmak bedenin kitap okumasıdır. Yani bedenin gelişimi için e, e, spor yapmak çok önemli bir unsur. Beyin için de çok önemli bir unsur. Bize de bu konuda bir e, İzmir milletvekili olarak Göztepe'ye yapabileceğimiz en yüksek katkıyı yapmak düşer. Ben de kayda geçirmiş olayım. Sema Başkan'ın Ankara'daki yardımcısı olarak bu konuları her türlü e, yardımı yapmaya ve e, bu ruhun yirmi birinci yüzyıla da taşınıp daha da güçlenmesini sağlamaya hazırız diyorum.
Göztepe takımıyla organik ilişkide bulunan bir belediyeyiz. Sevgili e, Rıdvan bizim meclis üyesi arkadaşımız. Göztepe Taraftarlar Derneği Başkanı. Ayrıca Zeynep Hanım, Zeynep Cücen olarak söyleyeyim onu şimdi. Ee, sevgili eski antrenörlerinden, yöneticilerin
Ahmet Yücel'in Ahmet Yücel'in kızı.
kızı. Dolayısıyla biz Göztepe ile meclis üyesi arkadaşlarımız ve meclis üyesi olarak çalışmaya başlayacaklar.
İlişkiler var.
İki gün sonrasından itibaren biz iç içe iki kurum oluyoruz. İzmir Konak Belediyesi ile Göztepe takımı. Dolayısıyla birlikte kazanacağız derken söylediğim şeyler de onlar. Takım bizim takım.
Teşekkür ederim.
Ne yapalım?
Eyvallah.
<laughs>
Sayın Vekillerim, e, Sayın Başkanım, değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz, bizi güçlü kıldınız, değer verdiniz. E, doksan yıldır yaşayan, e, kültürüyle, tarihiyle, başarılarıyla yaşayan Göztepe'mize tekrar hoş geldiniz diyoruz. Verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Gösterdiğiniz sevgiden ve teveccühten dolayı da teşekkür ediyoruz. Ee, başkanımız Gümüşhane deplasmanda olduğu için onun yerine ben konuşuyorum. Onun da selamlarını iletiyorum size. Teşekkürlerini iletiyorum. Ee, tabii bu bir sevgi, İzmir'in büyük bir sevgisi. doksan yıldır ve daha nice doksan yıllar yaşayacak bir sevgi.
E, bu sevgiyi hep beraber yaşatacağız. Bir olacağız, birlik olacağız. Beraber yaşatacağız. Değer vereceğiz, değer katacağız. İnşallah uzun yıllar sonraki nesillere kalacak. Müzede bir önceki nesilleri gördük. Bir sonraki nesillerde umarım bizleri müzede görecek. Ve birbirimize sevgisiyle el ele daha güzel günlere umarım yelken açacağız. Sizi burada görmekten mutluluk duyduk. Umarım bu birlikteliğimiz ve bu mutluluğumuz daim olur. Teşekkür ediyoruz Göztepe'ye değer kattığınız için.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Size teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Burada iki tane Türkiye kupamız var. altmış sekiz, altmış, altmış yedi, altmış sekizde o zaman e, Altay'da oynuyoruz finali. Fakat iki iki bitiyor maç. Kurada kaybediyor. O zaman uzatma ve penaltılar yok. altmış sekiz altmış dokuzu alıyoruz Türkiye Kupası. altmış dokuz yetmiş alıyoruz gene. O günün iki kupalı takımları ve o gün kazanan insanları isimlerine ve kupalarına onları yaşatıyoruz. Burada Kafile Rızkı'nın Nadi Gözel, burada Bülent Eken ve Rea Eken'in Galatasaraylı.
Şimdi bin dokuz yüz altmışlı yetmişli yıllarda Türk futboluna damgasını vurmuş Göztepe.
altmışlı yıllar yani.
Adnan Suvari yönetiminde dört dört ikiyi Türk futboluna getirip o dönem on yıl boyunca Türk futbolunu sürklase etmiş.
Hı hı.
İzmir şampiyonu olan on bir takımımız. Bravo, bravo. Geçen hafta İzmir şampiyonu oldu. Bravo. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hocamız. Takım antrenörüyüm. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun.
Merhaba.
Babaları da eski Göztepe'li futbolcu bu çocuklar.
Tebrik ediyoruz gençler.
Evet, evet, evet.
Tebrik ediyoruz. Tebrikler.
Aslan gençler.
Tebrikler.
Yaşları on bir ve İzmir'in en iyileri.
Tebrik ediyoruz.
İnşallah büyüyeceğiz.
Tebrik ediyoruz.
Bunlardan bizde iki binden fazla var.
Tebrikler.
İnşallah büyüyeceğiz.
iki binden fazla.
Evet.
Benim adım Mustafa Balbay. Sizin ne? Ege, Berkay, Uğurcan, Şahin, Berkan.